ne kadar Ben Fahri unutabilir miyim? Hiç. Değil mi? Hiçbirimiz. Unutamam. Allah vergisi tamam. Özellikler vardı. Ama Fahri Bey olmasaydı acaba bu kadar e, kalıcı bir, isim, bir e, şöhretim olabilir miydi? Ama sizin de ben kabiliyetiniz. Çünkü, i̇şte tamam ha, bizlerin ama. Bizlerin kabiliyeti de vardı ama. O ayrı. Al, yani alabildik. İyi bir malzeme olmazsa Al. yemek yapamaz değil mi? Evet Eksik malzemeyi Her zaman olmadı. söylerdi Gömüş Bey. Ama alabildik i̇yi bir, de evet, iyi bir malzemeydiniz, ben biz hep işledim. övünmüşümdür e, Hanımefendi. Çok doğru. Hep övünmüşümdür. Ya. Ben Fahrettin Arslan Üniversitesi'nden mezun oldum. Bravo. Doğru. doğru. Biz benim de. aldığım diplomayı almak çok, çok zor. Çok. Fahri çok Bey zor. de kimseye bu şeyi Hayır, vermezdi. Sadece benim. Yok evet. bir ikincisi. Ne oluyor? Arabam mı bozuldu? Ne oldu ya? Biz aldıkmış. baş. Aa. Aa. bir dakika. What happened? Ne oldu ki ya? Allah'ım. Ne oldu? Ne oldu? burada ormanın ortasında. Yürüsek gidemeyiz, dönemeyiz Ben ya muhabbete daldık ne oluyor ki diyorum ya. Ben de ne oluyor diyorum. Bu yürümüyor neden? Allah'ım. Ne yapacağız şimdi kaldık? Bülent Hanım. Ben ne bileyim ya? Ne oluyor? Aa, Arkadan sürelim o zaman, itelim. İtelim mi? İtmekle olur mu bu Safiye? Ay ayol, itelim de belki yürür yani. Belki ya, ya arabalar bile aylansın. aküsü falan bitmiştir. Ha, o açıdan diyorsun. Evet, aküsü bitmiştir. Ne var yani, sürsür şey yapsak, gitsek, Bir şey olur mu ki? Aa. Ne oldu? Aa, kız, örtü böcekler, hayvanlar ne? bizi yani e, ben mi Adam İngilizce ne? de bilmiyor. Ya it. Ne ne yani bu bu? What is this? Hay bunun manası ne? Aa bu ne ha, yani bu? Abi el... ayak yemedi galiba. Bir itelim arabayı aa, belki. A -a. Park stop diyor ayı. Ay ben bir iteyim mi? Dur ineyim de iteyim bari. Ay sen de Allah aşkına dinle. Şey Nereden de iteceksin? Aa, aa, saçma aa. sapan konuşma ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ay aa, aa, aa. Ben hiç yapamam, il. itemem ki i̇l. ben. Sen itme de ben iteyim. Kalk kalk. Beraber Ay. itelim hadi. İtelim. Hadi itelim bari çek evet. arabayı. araba. i̇tmekle olur mu? Ay ite belki aküsü ya akısı bitmiştir anlamıyor. ayol. Monsieur, hey. Aa. Ya Banu. Aa. Şimdi ya. E Banu, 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 Banu. Gel de... gel. Bülent Hanım. Şu, dur. gelebilecek ah. miyiz? Gel bir itelim şu arabayı. Ben bir. nasıl ah. becereceğim? Çalışır. Çantam. A -a. Allah'ım ya da. bir de bu eksik Allah ya. Allah'ım Allah'ım ya Rabbi bir de bu eksik Allah. ya. Allah'ım ya Rabbi'm ya. Bunların hepsi vallahi ve billahi nazar. Nazar tabii. Evet. Nazar. Nazar. Gel itmeye çalışalım bir şey olur. Allah'ım. Kız ben nasıl iteceğim Gel. bunu? Ah. Geç. God. Gel. Şöyle bir itelim, ne? itelim belki. Ha? İtelim. <laughs> <laughs> ne diyor bu elini kolunu sallayarak manyak mı ne? Hey peki yo. yok tamam. Hey, nereye? Nereye gidiyorsun ayol? Manyak. Hey. Şişt. Ne Aman. olacak bu arabanın hali? Aa. Aa adam sadece bunu yapıyor. Aa, sen salak mısın? Aa. Ben tövbe yürüyüm ben. Aa, yürü yürünmez Aa. ki. Hala. Aa. Aa. Ne bitti mi? Aa. Aa, Aa yürümez diyor ya. ya. Hay Allah Aa. Korusun. Kaldık. Allah'ım. <laughs> Allah'ım, Allah'ım. Allah <laughs> Yemin ediyorum kaldık. Bakın göreceksiniz Ayy, çocuklar. Kız, bırak. Ben ye. de geleyim mi? Yardım. Bismillahirrahmanirrahim. İstek de gitmiyor çok, çok az gidiyor. Ey, ama adam gelsin ki çalıştırsın. Hey alo. Ben yok binsene oraya. Ayağını sok bir yerlere koy. Çalıştır hey. Hadi. Nak. Çalış gidiyor biz iteceğiz siz geçin oraya you speak english no oh no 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 aa. oh my god Ay, hiç duymuyor bile Anam bunların İngilizceleri Ayrat bile yoktu anlamıyorlar bile aa. hey meshu Ah nereye gidiyor? gidiyorsun sen deli zekalı gelsen lan buraya aa Manyak kuş ne olacak bu arabanın hali aa. lan benim aa aa Kaldık böyle ah. böceğin içinde ya. Abi de mi? Hey Mesio, Mesio. kaban, kaban. come on, come on, Please, please, please. please. Geç arabaya ver! Please, please. Evet, evet. Please. Evet, biner misin come arabaya? Kaban, Kalırız mı vallahi de? A manyak. Deliye <laughs> bak. Kesim <laughs> der aldı. Aa. Aman başımıza gelmedi kalmadı kardeşim nasıl bir şey. Oy, golf arabası bozuldu mu? Kaldık mı ortada? İtmeye kalktık, olmadı. Adam dedi ki, ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun kardeşim? Bülent Ersoy bir taraftan... ...Bana e, Alkan bir taraftan şey yaptık. Bırakamazsın, gidemezsin. Ay! A -a. Ay öyle için. Ay. İtelim, gel, Ay. gel, mu? gel. Geç, geçti Köz, oraya. Kız, yürüyor musun? Safiye, ha. geçti Driver. oraya. Gel, itelim. Belki çalışır. Hesene Allah kahretsin. Siz binin Bülent Hanım. Belki şey yaparız. Çalışın da yandı. Ah. Çocuklar. Efendim. Bülent Hanımcığım. Görüyor musun? Ya ne yapacağız Kaldık. bebeğim? Ay. Ay. Çocuklar. Ay. Ben Ay. yürüyemem. Ben de yürüyemem. yürüyemem. Ben, ben zaten, zaten korkarım. Ay. Allah'ım ben. Ben korkmaya korkmam Aa, da. Aa, Bülent Hanımcığım ormanın içinden her şey çıkar. Nasıl yürüyeceğiz oraya kadar? Ya bırak o gırtlağını sıkalım. Adam sıkarım. da yok bir şey de yok ya. Hayır anne nasıl bir baksana daha Allah ne Allah. kadar o yokuş mokuş ömrümde çıkamam size şaka geliyor Ha gelmiyor gelmiyor mi yani. ya, Yapmayın ne Allah aşkınıza ya Ay hiç yani ay, ay, yani ezan mı ne oluyor ne ya Aşi. Ay Allah'ım ya Ay anlamadım bana ezan sesi geldi Çocuklar şöyle ay, bir baksanıza ay, Allah, şöyle bak. nereye gidelim Aa, biz Aa, ne yapalım ne yapacağız Biriniz böyle benim. gidin bari biriniz şöyle bir bakın bir şey yok mu anam? Oraya doğru tek başına nasıl gidelim Bülent Hanım? Peki bu safaryaya kimse gelip de bakmıyor mu? Yani nedir, ne değildir <laughs> görmeye? Belki biri gelir. Kaç Ay, kilometre geldik yapın. acaba? Ay birisi inşallah birisi geçer de. Kaç kilometre geldik acaba? Çok geldik. Ya çok, çok gelmeye geldi, geldik de. Çok Şöyle geldik, bir çok şey yapsana Safiye. Ben Allah nereye gideyim Allah ya? Allah bir yılan falan bir şey böcek falan sokar. Ah. Nereden gidiyorsun dur. ya? Sen de sapattın da. Sen ne yapıyorsun? Ay, ya. adam ya. giriyorsun. Ya. Aa, ne adamı ayol adamı bulsak. Bir bursak. Bakayım, bulurum belki bir yerlerde aa, bir şey. Allah. Safiye ormanın içine girme. Dur kız bir şey. Allah Allah. Ay bismillah. Ay. Gidiyor adam, bari. Ne oldu? Ah. Bir şey oldu. Burada. Safiye. Hay şey ne oldu? Korkusuz giriyor ormanın içine. Ormanın içinde ne işin var? Ay dur hele bir bakayım buralarda birileri vardır. Sesleneceğim. Allah ya sen hasta ya. mısın? ay inanıyorum. Allah Allah Birileri ya. vardır diyor Aa, ya. Allah Allah. ben ya. inanıyorum da ay ben ne yapayım şimdi? Ya kaç kilometre geldik çocuklar. ya? Hay Allah'ım Allah ya. Allah'ım Allah ya. Allah ya. Of Allah'ım ya. ya. Of ya. Of Benim tansiyonum çıktı. Of. Kaç kilometre geldik? Yok mu kimse? Aa, orman içinde kimse yok mu diyor. Ah. Ya gerçekten. Lanet ya olsun. Kimse yok mu? Ay. Aa, Aa, içinde kimse ay. yok mu? Biz kaldık. Neredesiniz? Neredesiniz? Ay buralarda da böcekler, bir şeyler çıkacak. Beni Allah'ım korusun ya Rabbim. ormanın içine giriyor bebeğim. Bakar mısın? Yani ben anlamadım bunu. Bakar mısın? Bak oracak halim kalmadı. Ben, Şu yola ben doğru şöyle gideyim bakayım biri bir tarafa. Hay bu otların Hiçbir... arasında sen Aa, bir ormanın evet. arasında ne ben arıyorsun? Karayı bayan... parçalayacaklar. Evet ben bu tarafa gideyim bir bir bakayım yolda. Bir de ben klastlarımı. Ay üzülmeyin lütfen Bülent Hanım. Şimdi şimdi ben geleceğim bebeğim. Şimdi geleceğim. Aman! Ay! Ay ben buralara gelemem. Korkarım. Allah'ım korusun. Ay yılan bulan çıkar, yemin ederim bir şey çıkar buradan. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Uh. İmdat! Biz kaldık yolda. Acaba bir şey bulabilecek miyim? Allah'ım ya Rabbim. Of! Ya aslında... ...Bülent Hanım git dedi ama... ...ay inşallah bulurum, kimi bulacağım ki? Allah'ım kimse geçmez mi? Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım bakar mısın? Hii. Ay ben yalnız kaldım. Ay Bülent Hanım beni yolladın ama kimi bulacağım ben burada şimdi? Allah'ım. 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 Oh. Bülent Hanım kimse yok. Yok. Allah'ım yok diyorum Vallahi bir şeyler var burada. Aman. Dur. Aman kafası gözü gözükecek bir şeyin. Allah'ım ya Rabbim ya. Gördü böcek yiyecek bizi gece karanlık. havada da kararıyor. Kimse yok mu? Uh! İmdat. Ben bir otların içine doğru girdim. Bağırıyorum imdat, imdat yetişin. Yetişin, yetişin. Ee, bizi kurtlar kuzular yiyecek, biz kaldık yolda diyerekten o paniğimi o korkumu size anlatamam yani, anlatamam çok korktum. Allahım, Allahım, Allahım. Ah, bu ne? Bu ses ne? Ay Bülent Hanım ne yaptın sen bana? Sen niye gönderdin? Ben de seni dinledim. Allah'ım. Allah'ım yardım et bana. Allah'ım bana yardım et. Allah'ım bana yardım et. Yem olmak istemiyorum. Kaplanlara, aslanlara yem olmak istemiyorum. Bülent adam yem olmak istemiyorum. Neden yolladın beni? Yok kimse burada. Allah'ım bu telefon da telefonda çalışmıyor sinyal de vermiyor ya. Yok. Bir tane yani mesaj gelmiş ha. Bak. Bak o da telefon da kapanıyor. Şu hale bakın. Arzudan mesaj gelmiş. Can yapma. Böyle, aldım. Yok telefon. Şarjım da yok, yok çekmiyor. Ç i̇şte hoş geldin. Bak. yeah